İyi misiniz?
Ay başkanım.
Sağ ol.
Havada ararken yerde buldum.
Buyurun beyefendi.
Ablamız kim çek?
Beyefendi buyurun.
Çok seviyorum.
Çek, çek.
Bir çeker misiniz?
Sağ ol ablacığım. Teşekkür ederim.
Ekrem Başkanım eksik etmesin.
Sağ olun. Saygılar. Sağ ol anacığım. Sağ ol.
Ekrem Başkanım. Resminizi çerçeve yaptım.
Onur duydum, onur duydum. Sağ olun.
Ay canım benim ya.
Teşekkür ederim.
Ekrem Başkanım.
Evet. Ben de bir bakayım dedim gelelim.
Efendim buradayız.
Tamam.
Başkanım. Sayın Başkanım lütfen.
Hoş geldiniz Sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Alın başkan. Abi çek ben. Başkanım şöyle bir.
Evet. Merhaba.
Buradayım başkanım. Bir saniye beyefendi. Evet buyurun.
Tamam.
Bir tane çeker misiniz?
İyi günler.
Ekrem Başkanım, hoş geldiniz. Bir tane çekinebilir miyiz?
Tamam, sağ olun. Teşekkür ederim. Tamam. Memnuniyet duydum. Teşekkür ederim.
Efendim bir de buradayız.
Tamam. Merhaba.
Buyurun efendim.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz başkanım?
Meşgul etmeyin ya.
Estağfurullah. Sağ ol anneciğim.
Görmemiz yeter ya.
Sağ ol anneciğim.
Seni görsek yeter. Ne fotoğrafı?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yeter.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Tamam.